yetmiş dokuz yaşındaydı. Altı çocuğu, on beş torunu vardı. Onlara şunu vasiyet etti. Ben nerede doğmuşsam, annem beni hangi yoldan yürüyerek evimize getirmişse, öldüğüm zaman da beni aynı yoldan götürerek o doğduğum yerde toprağa verin. Gözlerimi açtığım yerde toprağa karışıp gideyim. Ölünce mezarın üstüne taş koymamalarını da vasiyet etmişti. O, sadık yari kara toprağa karışıp gitmek istiyordu.
Eğer gözlerim olsaydı ben toprağı göremeyecektim. Toprağın özelliklerini bilmeyecektim. Çiğneyip geçecektim toprağı. Şimdi taş koymam, koyma dediğimin sebebi şu. Ben öldükten sonra üzerimde otlar bitsin, çiçekler açsın. Taş kapadır, çimento kapadır, hiç kimse istifade edemez. Yalnız benim toprağım da milletime hizmet etsin. Oradaki biten otlardan koyun yesin, et olsun. Kuzu yesin, süt olsun. Ee, arı yesin, arı götürsün, bal olsun. Ben orada taşın altında yatmakla bir istifadem yok. Düşüncem bu. Bunun için üstümü kapatmayın diye her an rica ediyorum.